Selam arkadaşlar, Alhan ben. Amacımı özet olarak açıkladığım bu videoya hoş geldiniz. Yaklaşık iki günde bir olarak yayınlayacağım videolarda gökyüzünün bizi nasıl etkilediğini inceleyeceğim. İki gün için söylediklerimi ilgili alan içerisinde yaşadığınız duygusal deneyim ile kıyaslama şansınız olacak. Tabii ki hatırlayabilirsiniz. Şimdi astroloji kanalında duygulardan bahsediyor olmam biraz garip gelebilir. Ve çoğunlukla insanlar da duyguları üzerine düşünmezler ve dikkatlerini duygularına veremezler. Genel olarak soyut düşünce yumakları içerisinde anlaşılan astrolojiyi, somut olan duygu, düşünce ve davranışlarımızda arayacağız. Zaman içerisinde astroloji yardımıyla ve döngüler geride kaldıkça duygularımızı ve dolaylı olarak da kaderimizi anlamaya başlayacağız. Bizi olgunlaştıran şey ay döngüleridir. Ay bütün evrelerini tamamladığında bizim için de bir dönem kapanır ve yeni bir insan olarak yeni bir döngüye başlarız. Ayın ruhumuz ve duygularımız üzerindeki etkisi hayal dahi edemeyeceğimiz boyutlardadır. Yaptığımız her şeyde, düşündüğümüz her düşüncede, hissettiğimiz her histe gerçek olan şey aydır. Yani bizi yaptıklarımızı yapmamız konusunda yönlendiren ayın muazzam gücüdür. Bu yüzden gündelik yorumlarda sadece ayın üzerinde durmayı düşünüyorum. Kader ve astrolojiye dair olan diğer konuları farklı videolar ile anlatmayı umuyorum. Sevgiler diliyorum.